Merhaba ve The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bu bölümde sizden gelen notları temel alarak Gübretaş hissesini masaya yat. Gerçekten ilginç bir hisse, yani hem tarım gibi sağlam bir zemini var hem de bir altın madeni hikayesiyle bambaşka bir potansiyel barındırıyor. Analize başlamadan hemen önce bu gibi içerikleri kaçırmamak için kanalımıza abone olduğunuzdan da emin olun. O zaman hemen başlayalım. Elimdeki verilere göre hisse 336,25 seviyesinden %3,30'luk güzel bir kapanış yapmış. Teknik göstergeler de epey umut verici duruyor. Mesela RSI, yani göreceli güç endeksi 58 seviyesinde, bu da momentumun pozitif olduğunu, yani hani derler ya boğaların kontrolü ele aldığını gösteriyor.
Evet, o teknik görüntü ilk bakışta gerçekten iştah kabartıcı. Ama hemen bir parantez açmak lazım. Gübretaş'ın yapısı gereği volatilitesi çok yüksek. Yani sert fiyat dalgalanmalarına her zaman açık bir hisse.
Neden peki bu kadar oynak?
Sebebi tam da o başta söylediğin iki ana hikaye. Bir yanda Söğüt'teki altın madeni beklentileri, diğer yanda küresel gübre fiyatlarındaki gelişmeler. Dolayısıyla bu teknik göstergeler hikayenin sadece bir kısmı.
Anladım. Hatta CCI, yani emtia kanal endeksine bakıyorum da o da 93 seviyesine gelmiş. Bu genelde yüzün üzerine çıkarsa yükselişin sertleşebileceğinin mi işareti olabilir, değil mi?
Kesinlikle çok iyi bir nokta. İşte o CCI bize aslında şunu fısıldıyor. Momentum güçlü ama dikkatli ol. Yani bir ısınma işareti olarak da okunabilir. Grafikteki o yükselen kanal yapısı bozulmadığı sürece trendin dostumuz olduğunu söyleyebiliriz, evet. Ama bu hisse özelinde trend haberlere o kadar duyarlı ki.
O zaman olası hedeflere bakalım biraz da. 350 seviyesi psikolojik bir direnç gibi duruyor. Bu seviye hacimli bir şekilde geçilirse eski zirveler tekrar hedeflenebilir. Bu da yatırımcının yüzünü epey güldürür herhalde.
İşte o yüz gülmesi kısmı teknikten çok temel tarafa bağlı. Tam da konunun en kritik, en can alıcı noktasına geldik şimdi. Teknik analizi bir anda boşa çıkarabilecek çok ciddi riskler var.
Ne gibi riskler bunlar?
Birincisi şirketin devam eden hukuki süreçlere. İkincisi maden sahasından gelebilecek ani bir haber akışı. Yani beklenmedik bir üretim verisi ya da bir yasal gelişme tüm o güzel görünen teknik resmi bir anda tersine çevirebilir.
Yani diyorsunuz ki sadece grafiğe bakmak yanıltıcı olabilir.
Hem de nasıl? Bu hisse özelinde temel verileri, haber akışını takip etmek hayati önem taşıyor. Şöyle düşünün, teknik analiz size bir yol haritası sunar, evet, ama bu yolda ani bir toprak kayması olabileceğini de aklınızdan çıkarmamanız gerekir.
Çok net oldu. Ortada teknik olarak olumlu sinyaller veren ama temel tarafta ciddi belirsizlikler barındıran adeta çift karakterli bir hisse var. Bu arada bu analiz hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi ve yorum kısmında kendi görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Sizin düşünceleriniz bizim için gerçekten çok değerli.
O çift karakterli tanımı çok yerinde oldu.
Aslında mesele tamamen risk ve beklenti yönetimine geliyor. Elimizdeki verileri birleştirdiğimizde şunu görüyoruz. Grafik bir potansiyel vaat ediyor, temel taraf ise ciddi bir belirsizlik ve risk barındırıyor.
Peki yatırımcı bu durumda ne yapmalı?
İşte o zaman yatırımcının kendisine sorması gereken asıl soru şu. Bu hissede bir yatırımcı olarak grafiklerdeki potansiyel kazanç için temel verilerdeki belirsizlik riskini, o toprak kayması riskini ne kadar tolere edebilirsiniz?
Cevap, herkesin kendi risk iştahında saklı sanırım. Bu detaylı inceleme için çok teşekkürler. Dinleyicilerimize de teşekkür ediyoruz. Bir sonraki analizde görüşmek üzere ve unutmayın, bu sohbeti faydalı bulduysanız lütfen kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.